Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, E üçün devam, Bizans serisinin devamını çekeceğiz. Hadi oyuna girelim. Seste birkaç ayarlama yaptım. Ses kötü çıkıyordu diye videolarda. İnşallah sesimi daha iyi duyuyorsunuzdur.
Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ya iki saattir kayıt alıyorum. Çok oynadın. Ne tarifi lan? Ne tarif geldi maçı?
<laughs> Ömer gitti ya. Neyse kardeşim kovdum. Devam edebiliriz. Serimiz gelirse. Ve bu arada ben e, videoyu çektim ama kayıt almaya çalış. Kayıt almayı unutmuşum. Kayıt almışım yani ama yanlışlıkla kayıt uygulamasını kapattığım için bütün tüm kayıt boşa gitmiş. Neyse. Bir dakika. Sünni mezhepte Osmanlı'dır. Arkadaşlar arkada falan ses geliyor olabilir. Ee, ben o yüzden yüksek sesle konuşmaya çalışacağım. Bir de biraz müttefik, bir de müttefik bulmamız lazım. Mesela Montenegro olur mu? Olmaz diyor. İlişkilerimizin iyi olduğu bu devlet lazım. Osmanlı da olmaz diye düşünüyorum. Sırbistan olur mu? Sırbistan teklif bile gönderiyor. Karaman? Yok, o da yapmıyor. Kıbrıs bak o belki yapabilir. Ya oğlum kimse niye benimle müttefik olmuyor? Benim neyim var ya? Bir Sicilya'ya deneyeyim. Sicilya Krallığı. Yok, onlar bir teklif de gönderiyor.
Şöyle Anadolu devleti mi? Senin ne yapsak? Yok, bu da kabul etmez. Sen Sen olur musun? Kabul eder mi? Dur bakayım. E, Papa, Papa devletleri var. Olur, bu da kabul et. Fransa olur. Fransa'da hiç kabul etmez bence. Ben bir devleti garantiye alacağım ya. Niye alıyorsam da. Bir dakika. Bir dakika. Benim müttefik bulmam lazım. Ama kim olacak? Sen olur musun? Yok, onlar da kabul. Trabzon İmparatorluğu var. Bunlara teklif gönderelim. Sen olur musun? Bu da olmuyor. Bir dakika şöyle. Heh, şöyle arayalım. Ee, sen olur musun? Sen de olmaz. Sen hiç olmaz. Çok uzaktaki bir devlet de olması lazım. Sen olur musun? Bunlar savaşta. Sen olursun. Sen olursun. Olmaz. Sen evlenebiliyor, evlenebiliyoruz mu? Evlenirsek bir şeyimiz var. Maalesef hayır. Macaristan. Kardeş. Sen de kal. Ramazan Beyliği var. O kabul eder mi? Oğlum ben nasıl bir şerefsizim be. Al militer akdes de veriyorum sana. İlişkilerimizi arttırmak için sana askeri erişim de verdim. Tamam. Bu.
Bir dakika geliyor bunlar. Haydi haydi bunlar yine gelecek lan hadi. Oğlum biraz demirci olsun, biraz hızlı üretin lan. Vallahi bizi yok edecekler. Ha güzel. Para al. <clears throat> Güzel. Eyvah. Dur dur dur. Savaşa gireceğiz. Savaşa hemen girmeden önce. Dur bizim donanmamız var şurada. Aynen. Aynen gir şuraya. Bizim donanmamız biliyor musun? Deniz savaşına gidiyor. Deniz savaşından kaç. Lan yine deniz savaşına girdik kaç. Ya Ege Savaşı. Bunlar niye bizim peşimizden geliyor kardeşim sizin? Donanmanız mı? Biraz daha üret. Heh. Oğlum ne olur biraz daha dayan ya. Dur savaşa meydan muharebesine bir bakalım. Rice Face falan. dört bin altmış yetmiş bir dört bin altı yüz yetmiş bir ordumuz var. Dayanabilir mi bilmiyorum. Bunların kaç ordusu var? Yani bunların da beş, bunların altı bin beş yüz ordusu var ya. Biz bittik oğlum, bu ne? Donanmamız bile yok. Dur. Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah kalemizi yıkıyorlar. iki bin askeri var. iki bin asker var ama kalede. Bunlar beş bin kişi var. Yıkılıyoruz dur. Yıkılmadık ama ayakta da değiliz yani. Benim askere ihtiyacım var. Mora Savaşı'nı kaybettik lan. Ayrıca siz niye benim savaşımda duruyorsunuz ya? Tövbe estağfurullah tövbe.
Neyse arkadaşlar ya. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu bölümü bitireyim. Bu bölümde bu kadar, bu bölümde bu kadar olsun. Biraz kısa oldu ama evet, biraz kısa oldu evet ama yani çok bir şey yapamıyoruz Bizans'la. Bay bay.